Manyetik rezonans randevusu almak için ne yapmalıyım? Doktorunuz manyetik rezonans tetkikini istedikten sonra yetişkin poliklinik hastalarımızın ve yatan hastalarımızın ana bina sıfırıncı katta manyetik rezonans birimi sekreterliğine kimlikleriyle başvurmaları yeterlidir. Randevu durumuna göre en yakın bir tarihe randevunuz verilecektir. İlaçlı yapılacak çekimler için ilaç yazımı odasına yönlendirileceksiniz. Çocuk hastalarımız için kadın doğum ve çocuk binası giriş katta manyetik rezonans birimi sekreterliğine kimlikleriyle başvurmaları yeterlidir. Randevu durumuna göre en yakın bir tarihe randevunuz verilecektir. İlaçlı yapılacak çekimler için ilaç yazımı odasına yönlendirileceksiniz. Çocuklar için anestezili manyetik rezonans çekimi de burada gerçekleştirilmektedir. Manyetik rezonans çektirmeden önce hastalarımıza bilgilendirme ve rıza belgesi verilecektir. Aşağıdaki linki tıklayarak bu belgeyi evdeki bilgisayarınıza indirebilir ve çıktı alabilirsiniz. İmzaladıktan sonra beraberinizde hastaneye getirmeniz gerekmektedir. Bu belgeyi unutan hastalarımız için manyetik rezonans sekreterliği bu belgeyi size imzalamanız için verecektir.